Sayılar evreni yönetiyor diyen ve sayıların babası olarak bilinen antik çağın en önemli filozof ve matematikçilerinden Pisagor, matematik dünyasında gerçekleştirdiği buluşlarla tarihte önemli bir yer edinmiştir. Pisagor'un sayılarla matematiğin dışında hayatın diğer alanları arasında kurduğu bağlantılar somut bir şekilde müzikte de karşımıza çıkar. Sayılar ve oranlar üzerinden hareket eden Pisagor, matematiği müzikte de kullandı. Müzik araştırmaları yapan ünlü matematikçi, telli çalgıda telin gerilmesiyle çıkan sesin inceldiğini fark etti. Pisagor'un müzikteki bu önemli buluşu nasıl yaptığı ise bir hikayeyle anlatılır. Buna göre bu buluşu için demircilerden ilham almıştı. Bir gün demirciler çarşısından geçen ünlü alim, bir dükkanın önünden geçerken demircilerin örse vuran çekiçlerinden çıkardıkları sesler dikkatini çekti. Bir anda durdu ve sesleri dinlemeye başladı. Çarşıda beş ayrı demirci dükkanı çalışmaktaydı ve hepsinden de ayrı sesler geliyordu. Çünkü demircilerin kullandıkları çekiçlerin büyüklükleri birbirlerinden farklıydı ve kullanılan aletlere göre değişik sesler çıkıyordu. Pisagor, çekiçlerin örse vuruşu sırasında çıkardığı düzenli seslerin bir müzik parçasına benzediğini fark etti. Çekiçlerin ağırlıklarının farklı olması, örse vurulduğunda değişik notalardan ses vermesini sağlıyordu. Çekiç ne kadar ağırsa nota değeri o kadar düşüktü. Hatta aralarından bir çekicin ahengi bozduğunu bile fark etmişti. Bunun üzerine demircilerden çekiçleriyle deneme yapmak için izin istedi. Eline aldığı her bir çekici dikkatle tarttı. Yaptığı ölçümle ahengi bozan çekici buldu ve çıkardı. Bu deney sonucu gördü ki çekiçlerin ağırlıkları bir sayı dizisi oluşturacak şekilde sıralanıyordu. Pisagor'un bu çalışmasıyla ilk defa müzik ve matematik bir araya getirilmiş oldu. Müzik dünyasında ise yeni bir dönemin kapıları açıldı. Pisagor sadece matematik ve müzikle uğraşmamış, astronomi, fizik ve felsefeyle de ilgilenmişti. En ünlü buluşu olarak Pisagor teoremini geliştirmiş ve kendi adıyla anılan Pisagor Okulu'nun da kurucusu olmuştur.
Ünlü matematikçi sayılara mutlak bir inançla bağlıydı. Öğrencilerine de doğadaki tüm büyüklüklerin rasyonel sayılarla ifade edilebileceğini söylemekteydi. Geliştirdiği teoreme göre bir dik üçgenin dik kenar uzunluklarının kareleri toplandığında hipotenüsün uzunluğunun karesi ortaya çıkıyordu. Fakat bu bağıntı dik kenarları birer birim olan dik üçgenin hipotenüsünün kök iki olması gerektiğini gösteriyordu. Pisagor bu sayıyı rasyonel bir sayı olarak yazmak istese de bunu başaramadı. Bu nedenle rasyonel olmayan sayıların varlığından bile söz edilmesini yasakladı. Ancak günün birinde öğrencilerinden biri olan Hippasus, kök ikinin hiçbir iki tam sayının oranı şeklinde yazılamayacağını ispat etti. Bunu kabullenemeyen Pisagor, bu ispatın yanlış olduğunu iddia ederek Hippasus'u denize attırdı. Tüm bunlara rağmen gezgin, kaşif ve bilim adamı kimliğiyle ünü tüm dünyaya yayılan Pisagor her zaman saygıyla anıldı. Öğretileri ve fikirleriyle bilim dünyasının efsane matematikçilerinden biri oldu.